Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan yeniden Ayasofya çıkışı geldi. Cumhurbaşkanı seçimlerden sonra Ayasofya'yı cami statüsüne getireceğini söyledi.
Ayasofya'yı yeniden camiye çevireceklermiş. Bu millet var ya, bu can bu tende oldukça böyle bir şeye asla müsaade etmez. Büyük Çamlıca Camii'ni yaptık. Dört tane, beş tane Ayasofya eder. O kadar büyük.
Yerel seçimlere sayılı günler kala Ayasofya Camii yeniden gündemde. Seçimlerden önce Ayasofya Camii olsun taleplerine sürekli ret cevabı veren Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan, yeniden Ayasofya'yı cami statüsüne getireceğiz dedi.
Ayasofya'yı tekrar aslına rücu ettiririz. Bu ne demektir? Müze olmaktan çıkarıp Ayasofya'yı cami ismiyle müsemma hale getiririz.